Survivor 2025'te yeni bir iletişim oyununa hoş geldiniz. İletişim dendiği zaman akan suların durduğu o oyun bugün karşımızda. İki takım için de anlamı çok büyük bir oyun. Tabii ki All Star takımı ilk iletişim oyununu kazanmıştı. Ve bunun ne kadar önemli olduğunu da moral açısından yaşadılar. Gönüllüler takımının kavuşamadığı bir iletişim ödülü var. Ve bugün de yeni bir ödül ve yeni bir oyunla karşınızdayız. Ödülü biliyorsunuz, Acun abi açıkladı. Ve eminim ki iki takım da ödüle çok ulaşmak istiyor. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bugün All Star takımı iletişim ödülünü kazanması durumunda arkadaşlarınızdan gelen mektupları okuyacaksınız arkadaşlar. Ve bunlar uzun, uzun, uzun mektuplar. Okudukça moral bulabileceğiniz, gelişmelerden haberdar olabileceğiniz ve tabii okudukça insanın gözünde canlandırabileceği o güzel mektuplara sahip olabileceksiniz. Gönüller takımı ise kaybettikleri çok kritik bir ödül vardı. Ve bugünü belki de sizler adına daha da anlamlı hale getirense kazanmanız durumunda iki ödülü de kazanabileceksiniz. Yani hem fotoğraflı mektuplar bekliyor hem de yeni ödül. Yani bir oyunda iki tane ödül sizleri bekliyor olacak. Merakla bekliyorum sonucu. Bir ödülünüz daha var aslında, onu da mı söylesem? Kazanan takım çökertme kebabı yiyecek. Ya Dilşah, bugün o istediğiniz, o çok istediğiniz şey size katlanarak geldi. İstiyorsunuz, bu çok istemenin sonucunda acaba kazanabilecek misiniz?
Takım arkadaşlarım da hırslıdır ama ben bugün bayağı hırslıyım. Yerimde duramıyorum şu an. Çünkü kazanmak istiyorum. Kazanmak istiyoruz. Ben artık birini görmek istiyorum. Kardeşlerimi görmek istiyorum. Bugün de buraya gerçekten kardeşlerim için savaş vermek istiyorum. Zaten veriyordum. Daha da vermek istiyorum. Sakatlanırsam sakatlanacağım ama ben bugün buradayım. Buradayız. Ve kazanıp ödüle gitmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Volkan, size ulaşmak isteyenler var.
Yani bana ulaşmak isteyenler var ama benim hayatta önceliğim evlatlarım. Onlar da bana ulaşması zor, daha küçükler. Ama babaları onlara ulaşmaya çalışacak. Geçen iletişim oyununda elimden geleni yapmıştım ama takımca kazanamadık. Ben onlar için ölürüm. Bugün de ölmeye çıkacağım.
Teşekkür ederim. Sedat, geçtiğimiz iletişim oyununda oyunu kazanmıştınız. Rakibiniz bilmiyor ancak çok duygulu anlar yaşandı. Sen de bunları yaşayanlardan bir tanesisin. İnsanın bazen bir gün bile uzak kalması mesafe olarak insana koyarken burada günler günleri çekiyor, haftalar aylara artık karışıyor.
Tüm takım arkadaşlarımız çocukları olan yaklaşık işte 2 aydır falan uzaklar ama ben 3,5 aydır uzaktım. Çünkü başka sebeplerden dolayı. Bir de istediğin kadar hani onları görerek konuşsan da resminin başucunda olması çok başka bir şey, çok başka duygu. Öncelikle teşekkür ediyorum hem takım arkadaşlarıma hem bu ödül için. Anlayabiliyorum onları da çok iyi. Şimdi de yakın arkadaşlarımızdan mektup. En son ne zaman mektup geldi Sedat desen 32 yıl önce askerde almıştım. Ondan dolayı da yani mektup da bizi çok duygulandıracak. Almak için elimizden gelen her şeyi de yapacağız. İyi motiveyiz bence. Güzel bir ödül. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Teşekkürler. Son olarak da Sema. Kazanır mı takım bugün Sema?
Bugün enerjik geldik. Bir de geçen hafta tadını alınca biz gerçekten inanılmaz iyi geldi. Tabii ki karşı tarafın aslında ailelerin resimlerini görmesini çok isterim. Ama burada maalesef bir taraf kazanıyor. Ve biz de aslında kalabalıklar içinde şu an yalnızız. Bizim derdimizi hisseden arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. O yüzden elimizden geleni yapacağız. İnşallah hak eden ve en çok ihtiyacı olan kazanır.
Çok teşekkür ediyorum. İki takıma yürekten başarılar diliyorum. Hassas oyun, büyük oyun, güzel bir oyun ve kazanan takıma gerçekten ilaç gibi geleceğini düşündüğüm bir oyun. İsterseniz parkura geçeyim. Bugün iki takımı Survivor 2025'te iletişim oyununda şöyle bir oyun bekliyor arkadaşlar. Başlangıç noktasından engelleri geçiyorsunuz. Geçişleri yaptıktan sonra puzzle karşılayacak sizi. Hızla tamamladıktan sonra puzzle etabını arkadaşlar, tabii ki şekillerinde tam olarak yerlerine oturması lazım. Engellerden geçecek ve süratli atış noktasına geleceksiniz. Atışlarda 8 tane küp, o küplerin de yan taraflarında mekanizmalar var. Amacınız arkadaşlar atış sembolleriyle o mekanizmalara vurarak küpleri düşürmek. 8 küpü rakibinden önce düşüren iletişim oyununda takımına bir sayı kazandıracak. Seçme sırası All Star takımında. Sevgili seyirciler, bizler seçmemizi yapıyoruz. İletişim oyunundaki ilk isimleri sizler de yerlerinde göreceksiniz. Buyurun arkadaşlar, süreniz başladı.
Bunda gerçekten isteyenler seçsin.
Yani kısmetimizse zaten alırız.
Ben kalanla oynarım.
Ben de kalanla oynarım. Ben de kalanla oynarım.
Ben seçim yaparım o zaman.
Tamam, Efecan seçsin.
Ben de seçerim.
Asena, Sedat abi.
Yok yok, benim zaten atışım iyi. Ben beklerim bugün
10 oyundur hiç yapmıyorum.
Evet, seçemeyenler seçsin.
O zaman ben seçeyim.
Ben 10 oyundur seçmiyorum arkadaşlar.
Seçme şeyi karşı taraf da böyle bir gelir belki.
Tamam, takımın şeyi olarak.
Tarafta seçecek zaten yine fark etmez.
Hepimiz sorumluluk alacağız ancak seçim yapacakların aldığı sorumluluk çok daha ağır bugün. O yüzden o sorumluluğun altından kalkacak bireyler bugün seçmek istiyorum desin. Rica ediyorum. Kimse de gönül koymaz yenildiğinde. Ancak o sorumluluğa girecekse ilk 8 için girmeli.
Bence Yusuf'a katılıyorum ama bu bizde bir stres yaratmasın.
Yok.
Her zamanki gibi çıkalım, oynayalım, kazanalım.
Yok abi, işimizi yapacağız.
Survivor 2025'te iletişim oyunundayız sevgili seyirciler ve Dominik'in havası bir anda tersine döndü. Şu an yağmur bulutları üstümüzde. Bu hava patlar mı patlamaz mı diye bakıyorum. İlerleyen dakikalarda göreceğiz. Sedat ve Yunus Emre yerlerini aldı. Hazır.
Haydi Yunus Emre! Hadi abi. Haydi Yunus Emre!
Yunus Emre mi Sedat mı?
Bravo Sedat abi, bravo!
İletişim dendiği zaman farklı oynuyorlar. İletişim dendiği zaman farklı hissediyorlar. İletişim dendiği zaman bu mücadele bambaşka bir noktaya geliyor sevgili seyirciler.
Çok iyisin. Gel gel Yunus Emre, haydi.
Sedat puzzle'ı unuttu. Hala gidiyor. Oradan da çıkabilirdi. Yunus Emre başladı.
Sorun yok.
Bu arada ufak ufak da yağmur başladı sevgili seyirciler.
Güzel, güzel, güzel. Aferin Yunus.
Parçaları oturtmaya başladılar.
Bravo Yunus Emre, devam et.
Yunus Emre mi yoksa Sedat mı? Puzzle'ı daha önce bitirecek.
Haydi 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 haydi.
Genellikle ilk oynamalarda eller alışıyor.
Evet.
Ardından
Haydi Yunus Emre, seri. Aferin oğlum, aferin sana. Bitiyor.
İkinci oyunlarında daha rahat yapabiliyorlar. Şu an kenarda göremedikleri için merakla bekliyor arkadaşları. Yunus Emre bitirdi. Yunus Emre önde süratle gidiyor atış noktasına. Yunus Emre. Sedat da bitirdi, geliyor. Atışlara başladı Yunus Emre. 1'de 1. 2'de 2.
Hadi hadi hadi.
Yunus Emre 3'te 3.
Yunus Emre dördüncü vurdu ama şiddeti yetmedi. Sedat düşürdü şimdi.
Hemen resetle, hemen hemen hemen.
Yukarı, evet.
Evet, evet, çok iyi.
Haydi Yunus Emre.
Hadi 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 hadi.
Daha sen öndesin.
Evet evet evet.
Çok iyisin Yunus Emre.
7'ye 5'ler.
Haydi.
Sedat'ın 7, Yunus Emre'nin 4. Sedat olmadı.
Haydi. Topla topla topla. Devam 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 devam.
Sedat atamıyor.
Sedat tersten atış yapacağı.
6'ya 4 öndesin.
Sembolü atarken küpü vuruyordu az kalsın. Sedat'ın biraz hızlı olması lazım. Yunus Emre'nin 4 kaldı. Sedat. Sedat arka arkaya düşürdü.
Sedat.
5 tane kaldı Sedat'ta, Yunus Emre düşürdü 3. 5'e 3'ler.
Hızlı topla.
Resette. Haydi. 5'e 3'sünüz.
5'e 3'ler.
Al hemen.
2 öndesin çabuk. Hadi hadi.
Hedef, hedef, hedef at. Atamıyor.
Sedat yakalayabilecek mi? Biraz atışlarda bonkör davranıyorlar. Yunus Emre 2'ye düştü.
Hadi hadi. Biraz çabuk biraz çabuk hadi. Daha yukarı.
Yunus Emre 2.
Hadi.
Vurdu. Sedat. 4'e hatta 3'e 2'ler. Sedat atarsa yakalayacak. Yunus Emre çok iyi başladı ancak ardından buralarda birazcık vakit kaybetti. Yunus Emre 1. Büyük bir avantajı var. Atarsa kazanır Yunus Emre. Sedat zorluyor. Sedat olmadı, Yunus Emre kazandı.
Bravo Yunus.
1-0.
Karabacak burada.